Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Serkan, bana söylemediğin şey ne? Bahar'la aranızdaki sır ne?
Serkan! Anahtarımı bulamıyorum da. Senin atölyede düşürmüş olabilir miyim dün gece?
Siz dün gece birlikte miydiniz?
Evet, birlikteydik. Dün gece atölyedeydim ben. Aa, ama senin haberin yoktu değil mi? Çok pardon canım.
Yo canım. Serkan bana söylemişti dün atölyeye geldiğini. Haberim vardı yani.
Öyle mi?
Öyle tabii. Hayırdır, niye şaşırdın? Kocam değil mi sonuçta? Biz evliyiz ya hani. Aramızda, gizlimizde, saklımızda yok. Olamaz da zaten. Değil mi Serkan?
Hı hı. Aynen.
Hı hı.
Madem gizliniz saklınız yok, niye dükkana geldin? Niye Serkan'la görüştünüz mü görüşmediniz mi diye sordun?
Bahar'cığım, sen öyle ballandıra ballandıra Serkan'la aramızda bir sır var deyince ben de önemli bir şey sandım. Yanılmışım. Zaten senin Serkan'la aranda önemli ne olabilir ki?
Aslında var. Değil mi Serkan?
Öyle mi? Neymiş o?
Serkan Alp'e gizli gizli ders çalıştırıyor. Bunu bilmiyordun herhalde.
<laughs> Yani birisi kocam, diğeri de en yakın arkadaşım. Bilmemem mümkün mü?
Anladım. Siz de özel bir yerden geliyorsunuz herhalde. Böyle süslenmişsin.
Aa, bizim birlikte olduğumuz her yer özel. Değil mi kocacığım?
Hı hı. Evet karıcığım.
Bahar'cığım, başka açıklayacağın sır olmayan sır kalmadıysa görüşürüz canım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.